Herkese tekrar şimdi günaydın dileyebilirim. Ben kahvemi içtim. Şimdi online dersime gireceğim. Bir öğretmenin gözünden bakalım nasıl gözüküyor online dersin olduğu, uzaktan eğitimin olduğu bir gün. Şimdi dört saat bugün online dersim var arkadaşlar. Ondan sonrasında yapacağım bazı planlar var gündelik hayatıma dair. Hep birlikte bakalım. İlk dersim beni bekliyor. Özledim ya. Hafta sonu karantinadan sonra böyle derse girmek için can atıyorum. Ha, bu arada bugün saat onda okullarımızın bahçesinde İstiklal Marşı okunacak. Ben diliyorum ki artık şu süreci atlatalım ve bir an önce öğrencilerimizle okulun bahçesinde, öğretmenlerimizle birlikte İstiklal Marşımızı seslendirelim. Çocuklar gezsin, gülüşsün. Çok istiyorum o günleri görmek. Yakın diye düşünüyorum. Hadi derse. Dersten çıktım. Şimdi öğle arasına girdik. Bir yarım saat öğle aramız var. Üşüdüm. Gerçekten üşüdüm dersi anlatırken. Her neyse, soğuk, onu demek istiyorum. Şimdi bir öğle arasında bir Türk kahvesi içelim. Sonra tekrar dersimize geçeceğim. Ne diyor? Buz, kutup yolculuğu senin için en iyi taktik. Eğer ki soğuk havayı seviyorsan değil mi? Peki devam et.
U O T V S S
Hı hı. They.
V S N U S.
Peki nereye? Oraya uzmanlarla git. Onlar sana her şeyi açıklarlar ve sen de orada izleyebilirsin değil mi? Peki. Ömer beni yeme peşinde. Annem de yeme peşinde. Böyle bir hainlik olamaz.
Kimin bura?
Neresi?
Annemden iki lirayı isteyen sendin geriye.
Az önce yapılandırıyordu borcunu.
Karaköy iskelesi.
<laughs>
Karaköy iskelesi kimin?
Ömer'de.
Bana
Valla kazanacağım diye başladığım oyunu kaybedeceğim muhtemelen. Başlarda böyle aldık aldık elimizde para kalmadı. Ne oldu?
yirmi beş alacağım buna. yirmi beş yirmi beş gibi alacağım.
Kaç vereceğim?
yirmi beş yirmi beş elli vereceğim toplam.
Umarım
Amanın.
Abla ne yaptın?
sana gel.
<laughs> elli verdim, elli geri verdi bana abla.
Merve Uç. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
İki veriyorum değil mi?
Benim yirmi beş alacağım.
Hemen almazsan ölürsün.
iki lira kârdayım bir de öyle düşün.
Kimse de param kalamaz.
Al.
Bir daha sırası burası. Ben de ödüyorum bir de.
elli alayım.
Elim yok.
Bak ben bulurum şimdi. yirmi, otuz.
yirmi, otuz.
Hı.
otuz beş,
<laughs> Veresiye veren, peşin veren.
kırk, kırk beş, şöyle de ellileri alayım canım, onlar benim.
Paran artıyor bak.
Evet.
Demeye başlıyor.
Maşallah. Bizim oğlan müteahhit olacak herhalde.
Evi dik dikiyor o kadar iyi.
<laughs>
dört, beş, oha. Ben iki yüz alacağım.
Bana mı geldin? Oo çok güzel. Orası dolapları mı Kasımpaşa mı?
Elimdeki kartlar bunlar. <laughs> Üçleyemiyorum
Evlerin parası çıktı oğlum.
İlk sana veriyorum.
çünkü şu hain aldı.
yirmi mi vereceğim?
Bir zararım yok.
Evin parası.
Akşam şimdi vakti nasıl geçiriyoruz? Küçük küçük parça olan çeyizlerim çok ayrı yerlerde. Bir tane kolinin içine hepsini koyalım dedik. Birazdan göstereceğim. Böyle ufak ufak sandıkların içinde gıldırgıcık tarzı diyebileceğiniz çeyizlerim var. Şimdi onların hepsini alacağız. Bir tane kolinin içine yerleştireceğiz. Bakalım bir. Ne var ne yok ben de görmüş olurum. Hatırlamıyorum çünkü ne var ne eksik hiç hatırlamıyorum gerçekten. Arkadaşlar şu şekilde şu gazeteyi alalım. Önce şuradan dört tane sandık var. Bu sandıkların içinde hep böyle gıldırgıcık diyebileceğimiz ufak parçalar var. Ne olduğunu hiç hatırlamıyorum bile çoğunun. Bunları alacağız. Güzelce şu kolinin içine yerleştireceğiz. Hepsi bir parça bir yerde dursun istiyorum. Hem ne olduğunu görmüş olayım. Ne eksik, ne var, ne alacağım bilmiş olayım diye. Şimdi en büyük parça aslında burada şu anda yemek takımım. Günlük yemek takımım. Benim günlük yemek takımımın deseni bu şekilde. Öyle çok hareket ya da çok sade bir şey de değil. Ben mermer desen çok seviyorum. Bu günlük yemek takımı. Şimdi bunun peşine bir ikincisi elime gelen günlük yemek takımlarından sonra bu pasta tabakları oldu. Desenli pasta tabağıymış. Bunları ne zaman <laughs> aldım? Hiçbir fikrim yok. Bayağı oldu değil mi bunları alalı? Annem sadece kafasını sallayarak onay veriyor. Kendi kendime konuşuyormuşum gibi algılanacak. Bir tutar mısın? Bu şekilde meyve desenli bir pasta tabağı. Şu anki aklım olsa bunu alır mıydım? Hayır. <laughs> Bilmiyorum, şirin evet ama hani bilmiyorum. Kullanırım diye düşünüyorum ama. Tentiton'dan almışım bunu. Üçlü üçlü yani altı tane tabak bu şekilde. Evet, üçüncü elimize geçen şey bu ay yıldızın. Yo, ar yıldız mı bu? <laughs> Ar yıldızın çelik tenceresi. Bunu alma olayımız çok komik gerçekten. Annem aldı bunu zorla. Yani küçük bir tencere, hiç <laughs> göstermeye bile gerek yok. Ben ne işe yarayacak falan demiştim. Yarar görürsün diye almıştı. Bu üçüncüsü. Şimdi bunu koyuyoruz kutuya. Şimdi benim burada en en severek aldığım, daha doğrusu işime yarayacağını düşündüğüm iki şey var. Birincisi bu Karaca'nın beşli saklama kabı. Bunlar çok hafif hem de rengarenk, böyle boy boy. Çok seviyorum ben saklama kaplarını bu şekilde cam olarak. Plastik ürün kullanmayı sevmiyorum. Biri buydu. Bunu çok uygun almıştım bu arada Karaca'dan. Sanırım ben alırken bir indirim vardı.
İkincisi, çıkarabilirsek bu. Bunu alana kadar, bulana kadar canım çıktı. Hiçbir yerde kalmamıştı arkadaşlar. Bu beşli bıçak seti Karaca'nın tekrar Pro Şefi. Bunu da çok uygun almıştım ben. Yani şu an iki katı falan fiyatlar. Çok kullanışlı bunlar da. En sık görebileceğimiz şeyler şu anda bıçak arkadaşlar. Deli gibi şöyle o gösterdiğim set dışında kutunun içinde de var. Bıçak almışım. Benim çeyizimin <laughs> en önemli parçaları. Şöyle göstereyim. Şunu çıkaralım. Bu ona dahil değil. Arkadaşlar tahta kaşıklar. Benim çeyizimin en önemli parçaları. Birincisi, yemekleri yaparken tahta kaşık kullanıyorum. Plastik kaşık sevmiyorum çünkü çarşambalıyız. Şimşir kaşık bizden sorulur. Bunlar yemek yapmak için tahta kaşıklar. Bunlardan daha çok var. Bir de bunlar. Bunlar küçük. Ne yapacaksın? Bununla da mı yemek yapıyorsun? Hayır. İkinci bir manyaklığım. Ben yemekleri tahta kaşık ve tahta çatalla yiyorum. Evet, sofrada tahta kaşık. Benim çatalım, kaşığım her zaman ayrı. Metal kaşık kullanmıyorum. Böyle bir takıntım var. Küçük tahta kaşıklarla yemek yiyorum. Bu da bambumun altılıydı. İki tanesini çıkardım ben. Eve ayırdım. Dört tanesini yeni kendi evime götüreceğim. Çünkü neden? Yani dördü de benim. Tabii ki Ercüment tahta kaşıkla yemiyor. Şimdi e, çeyiz yaparken ne aldın kararsızım diyen olduğu için iki kişi öyle mesaj atmıştı bana, nişanlı olduğumu bildikleri için şu anda sanırım. O yüzden şimdi bunu hazır düzenliyorken çekeyim dedim. Her şeyi tabii ki çekmeyeceğim. Bu son göstereceğim olsun şimdi. Bu da fincan takımı. Ben çok severek almıştım. Böyle Çin desenini çok seviyorum. Bu şekilde işlemeli motifleri de çok seviyorum. Çıkarmama gerek yok herhalde. Bu da fincan takımı. Evet, şimdi günün artık son görevini yapıp bugünü bitireceğiz. Yarın on birinci sınıflar dersim var. If clause konularını anlatıyorum. Şimdi güzel böyle verimli bir alıştırma hazırlamam gerekiyor. Çünkü type'lar çok biliyorsunuz. Biliyoruz. Şimdi yarın için bir program yapıyoruz sevgili öğrencilerime. Ondan sonra günü bitireceğiz. Biraz belki kitap okurum, biraz dizi izlerim. Bugünü böyle bitiririz. Biraz type clause'ları şimdi etkinlik hazırlayalım çocuklara. Bu arada ben şunun taraftarıyım. Kaç yıllık öğretmen olursanız olun, bu görevi, bu mesleği ne kadar yapıyor olursanız olun, her zaman bir gün önce derse girmeden hazırlık yapmanız gerek. Ben öyle düşünüyorum. Umarım bu düşüncem bundan on yıl, on beş yıl sonra da değişmez. Ama öğrenciye daha verimli olmak adına, mesleği severek yapmak adına bir gün önce şöyle yarın bir ne yapacağım diye gözden geçirmek benim için çok önemli en azından. Çünkü ertesi gün derslerde kendimi daha verimli hissediyorum bu şekilde.
Evet, bugün videoyu burada bitiriyoruz. Başından sonuna kadar izleyip bana eşlik ettiyseniz, günlük yaşama dahil olduysanız çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Öneri ve yorumlarınızı da bekliyorum ve gerçekten dikkate alıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.